Çok eski zamanlardan birinde bir kralın nazlı mı nazlı bir kızı varmış. Bir dediği iki edilmezmiş bu prensesin. Bir gün sarayın bahçesinde kuyunun yanındaki çimlerde altın topuyla oynarken top yuvarlanmış, kuyuya düşmüş. Prenses ağlamaya başlamış. Hıçkırık seslerini duyan bir kurbağa kuyudan çıkmış. "Neden ağlıyorsun güzel kız?" diye sormuş. "Altın topumu kuyuya düşürdüm. Onun için ağlıyorum." "Ben sana yardım edebilirim. Kuyudan topunu çıkarırım ama o zaman beni yanında saraya götüreceksin. Bugün seninle aynı tabaktan yemek yiyeceğiz, aynı bardaktan su içeceğiz. Sonra da aynı yatakta yatacağız." "Olur" demiş prenses. Bir yandan da topunu aldıktan sonra nasıl olsa kurbağadan kurtulabileceğini düşünüyormuş. Kurbağa gerçekten de kuyudan topu çıkarmış. Prenses kurbağaya teşekkür etmiş ve sarayın yolunu tutmuş. Ama kurbağa da zıplaya zıplaya arkasından geliyormuş. Prenses çok korkmuş. Babasına anlatmış olup bitenleri. Bilge kral şöyle demiş: "Madem kurbağaya bunları yapacağına dair söz verdin, sözünü yerine getirmelisin." Prenses kurbağayı odasına almış ama ondan çok tiksiniyormuş. Aynı tabaktan yemek yemiş, aynı bardaktan su içmiş ama sıra aynı yatakta yatmaya gelince kurbağanın buz gibi bedenine eli değer değmez artık dayanamamış. Bacağından tuttuğu gibi kurbağayı bahçeye fırlatmış. Zavallı kurbağa sarayın bahçesinde kuyusuna doğru giderken kuyunun başında ağlayan bir kız daha görmüş. Bu kız saraydaki yüzlerce hizmetçiden biriymiş. "Neden ağlıyorsun güzel kız?" diye sormuş kurbağa. "Annemden hatıra kalan yüzüğümü suya düşürdüm" demiş kız. "Ben sana getirebilirim yüzüğü ama sonra bana bir öpücük vereceksin." "Olur" demiş kız sevinçle. Kurbağa suya atlamış ve birkaç dakika içinde ağzında yüzükle sudan çıkmış. Kız gerçekten de çok mutlu olmuş yüzüğüne kavuşunca. Eğilmiş ve kurbağaya bir öpücük kondurmuş. Hizmetçi kız kurbağayı öpünce çirkin hayvan bir anda yakışıklı bir prens oluvermiş. Meğer bu prens hain bir büyücünün kötülüğüne kurban giden komşu ülkenin prensiymiş. Eğer genç bir kız tarafından öpülürse büyü bozulacakmış. Tekrar eski haline kavuşan prens hizmetçi kızı ülkesine götürmüş. Evlenip mutlu bir yuva kurmuşlar. Diğer prensesimi soruyorsunuz. Bunları duyunca çok üzülmüş ama iş işten geçmiş artık.